Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz karavanda bir restorasyon yaptık ve restorasyon sonrası gelen bize birkaç soru var. Şimdi bunları cevaplayacağız ve karavanın son halini, bitmiş halini size göstereceğim. Mobilya kısmı bittikten sonra paylaşmıştık ama e, dekorasyon ve orta masa, e, oturduğumuz minderler vesaire e, bitmemişti. Şimdi son halini size göstereceğim ve o gelen sorulara birkaç cevap vereceğiz. Öncelikle size etrafı göstermek istiyorum. yüz elli litre temiz su depomuz var. on sekiz litre.
Yani bagajımız biraz dağınık ama
Dağınık değil aslında. Her şey düzenli. Sadece şu an alışveriş yaptık.
alışveriş yapmıştık.
Burada perdemiz var.
Evet. Bu arada biz bu kısma e, kapak yapmak istemedik. Daha fazla ağırlık olmasın diye perde yapmayı tercih ettik.
Aynen. Aynen.
Bu şekilde.
Burada bütün kamp malzemelerimiz sığıyor. yüz elli litre temiz su depomuz var. Ee, şimdi yirmi günlük bir tatile gittik geldik. Hiçbir problem yaşamadık. Tüm e, hasırımızdan çadırımıza, sandalyemize, masamıza, her şeyimizi burada kamp malzemelerimiz var. Mesela piknik ocağı, yanda kartuşlarımız, mangal malzemesi, ateş çanağı. Hepsi burada. Hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel, yeterli bir alan.
Biz bir de kapakları e, ve içi iç kısmını lambiri yaptık.
Evet.
Yani böyle daha güzel, evet, göründüğünü düşünüyoruz.
Yarıya kadar.
Ya bu kısmı da çok fazla yine ağırlık olduğundan dolayı, kapıyı aşağı çektiğinden dolayı e, ince kontra değil mi bu?
Evet. Evet, bu hafif olsun diye, bir de ahşap uyumu olsun diye beyaz uygulamak istemedik. Absürt bir görüntü olmasın diye. Aslında hedefimiz tamamını lambiri kaplamaktı ama kapı içindeki yalıtım malzemesiyle ve lambiriyle çok ağırlaşacaktı.
Lambiri kaplama.
Şu an bile biraz ağırlaştı. Tok bir his var. Ondan dolayı yarısını bu şekilde kaplama gereği duyduk. Zaten burası bagaja ait bir bölüm.
Çok güzel oldu ama bizce.
Eski halini az önce izlediniz. Bu da karavanın yeni hali, arkadan görüntüsü. E, kapılarla hiçbir şekilde oynamadık çünkü bundan çok memnunuz. Çok güzel gözüküyor. Şöyle sağlı sollu. Burası e, yeni hali böyle. Buradan hemen minderi kaldırdığınızda açma bölümü var. İçerisi şu şekilde dolap. Yine kamp malzemelerimizi koyduğumuz bir bölüm. E, arkadan da böyle gözüküyor. E, eski halinden farklı olarak bir de tavan kliması montajı yaptık karavanımıza. Merak edenler kanalımızda e, videosu mevcut. Oradan izleyebilirler. Karavanın ön kısmına, yani şu yemek yaptığımız bölüme, ön tarafa geçilecek kapının da olduğu bölüme herhangi bir şey yapmadık arkadaşlar. Burası aynı şekilde duruyor. Çünkü buradan çok memnunuz. Değiştirme gereği duymadık. Arada e, malzemelerimiz var. Tadilat yapıyoruz şu an. Birkaç bir şey daha değiştiriyorum. Bu bölümde hatırlarsınız bizim yemek masamız vardı. Şurası bir kişinin oturma alanı. Şurası yemek masası. Şurası bir kişinin oturma alanı. Şuradan itibaren de şöyle sabit bir yatak başlıyordu. Burada arkaya geçiş için bir adet kapak var. Buradan Ve biz şu alanı hiçbir şekilde kullanamıyorduk.
Bagaja geçiş için.
Bu alan ölü bir alandı. Altı tamam, deposu çok güzeldi vesaire ama e, kullanamıyorduk. Üzerine çıkıp oturmamız gerekiyordu. Bu şekilde de rahat edemiyorduk. Yemeğimizi falan hep şu dar alanda yemek zorunda kalıyorduk. Şimdi biz buraya çözüm olarak iki çekmece, altıda bir tane kapaklı, şu şekilde göstereyim. Bir alan yaptık ve çok daha kullanışlı bir alan oldu. Üstlerde iki tane çekmece. Karavanda klima çalışıyor. Malum yaz ayındayız ve kırk üç kırk beş derece civarı gündüzleri. Bu yüzden karavan içerisinde klimasız kesinlikle durulmuyor. Bu minder neden orada diyeceksiniz. Normalde onu alta koyacağız. Şu an size kurulumu göstermek için en çok gelen soru burada nasıl uyuyacaksınız? Bu soruyla karşılaşıyoruz. Size nasıl uyuduğumuzu gösterebilmek için, videoda da fazla uzatmamak için bu minderi yukarıda tuttum. Normalde bu vid-, bu minder şu altta dolapta bölümü var. Direkt oraya bırakıyoruz kullanmadığımız zamanlarda. Masa olarak burayı bu şekilde kullanıyoruz. Alttan göstereyim hemen. Burası böyle şu şekilde bölme. Bunun üzerine halı keseceğiz. Bu şekilde malzemelerimizi koyduğumuz, malzeme çantamızı koyduğumuz bir bölme var. Üzerine halı kesilecek. Keza aynı bu şekilde. Ee, yan taraflar bölme arkadaşlar. Şu şekilde dolap kapağı kalkıyor. Minder kalktıktan sonra altları da açılıyor. Biraz dağınık göstermeyeyim. Ee, bu kenarlara çıtalar bıraktık. Bunların uçları da kapanacak bu arada. Ee, bu ahşap aşağıya oturttuğumuzda bu kenarlara geliyor. Fikir olsun diye arkadaşlara detaylı anlatıyorum. Bunlara oturuyor. Karşıda da var aynı şekilde. Ee, hiçbir şekilde kırılmıyor. Yalnız bu masif tezgah alacaksanız bir önerim var. Ee, tezgaha koyacağınız şekil şu çiziklerin olduğu şekli destekleyin. Yani ben bu ahşabı böyle değil de aşağıya böyle koysaydım destekli bir şekilde. Yani şu kenara, şu kenara ve karşı kenara ahşap bassaydı bu ortadan direkt kırılırdı. Çünkü bunun yapıştırma şekli bu şekilde arkadaşlar. Yük taşımaz. Aşağıya koyacağınız şekil mutlaka karşılıklı uzun ahşapların tek parça olduğu şekilde koyun aşağıya ki buna yük bindiğinde kırılmaz. Neredeyse tek parça yapıştırma var. Ama şöyle çevirdiğinizde bir sürü kırılacak yer var. Onun haricinde e, bunu aşağıya bir indireyim. Nasıl dinlendiğimizi zaten karavancı arkadaşlar bilir ama merak eden arkadaşlar için bir yatak kurulumu yapalım. Sonrasında tekrar konuşuruz. Ama öncesinde size masanın ayağından bahsetmek istiyorum. Bu masa ayakları arkadaşlar çok pahalı. Ee, ya en ucuzu gördüğüm iki bin sekiz yüz liraydı yanılmıyorsam. Ee, ben bunu iki yüz liraya mal ettim. Nasıl mal ettiğimi anlatayım. Ee, yirmiye yirmi profil var burada desteklemek için. Uçlarına bunların plastik kapakları var. Onları alıp takacağım. Elim değmedi bir türlü. Ee, buraya bizim yükselip alçalabilir masa ayağımız vardı eski karavandan. Şurada e, yan tarafta kullandığımız, fotoğrafını bulursam eklerim. Burada koltuğun altını depolama alanı yaptık. Şu şekilde malzemelerimizi koyuyoruz.
Depolama alanı aynı şekilde.
Aynen.
Masada üç katlamalı. Şöyle altın gösterebilirsin. Hatta oraya gelmişken karşıdan da bahsedeyim. Burada bir adet e, açma kapama vidası var. Burada bir adet açma kapama vidası var. Bunları açtıktan sonra alçaltıp yükseltilebiliyor. Aynı zamanda biz bunu indirip burada bir otuz santim uzunluğunda bir adet çocuk yatağı da oluşabiliyor.
Kullandığımız altı pistonlu e, masa ayağımız vardı. Onun kollarını aldım. Şöyle şu şekilde. Siz bunları bile kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. E, daha şık dursun diye bunlardan uca, ucuna yine kendisine uygun bir şekilde somun kaynattım delik delip profile. Yapacağımız ilk şey bir hurdacıya ya da profil satan bir yere gidip iki tane birbiri içerisine tam geçen demir almak, boru almak, demir boru. Şu taşıyıcı borunun kalınlığı minimum üç milimetre olmalı ki üzerine ben oturdum bunun arkadaşlar, beni bile taşıyor. Diğerlerinin zannetmiyorum o kadar sağlam olduğunu, internette satılan alüminyumların e, denemedim ama üç dört milim civarı bundan alıp üzerine bir tane geçecek profil aldığınızda altta da şöyle bir X yapıp tam ortasına büyük profili içerisine şöyle doksan derece kaynak yapılacak şekilde bunu tamamını ben yaptım. Karşıya da yine aynı şekilde böyle. Sadece buradan dönmüyor bu arada arkadaşlar bu. Kendi etrafında da dönüyor. İstediğiniz yöne şöyle itip çekebiliyorsunuz. Aynı geniş profilden buraya da yaptım. Ve bunun arkası da aynı şekilde köşeli bir şekilde ahşaplara giriyor. Arkada da plakalar var bunları karşılayan. Ahşap kırılmasın öne doğru diye, vida gelmesin diye. Ee, istediğiniz yerde sıkıp kullanabiliyorsunuz. İşiniz bittiğinde de şimdi yatak kurulumu yapacağız. Hem onu da görmüş olursunuz. Söküp kenara koyup e, yatak olarak da kullanabiliyoruz. Diğerleri gibi hiçbir fark yok. Tek fark aradaki iki bin beş yüz lira. Bunu şu şekilde çıkarıyorum. Çıkardım. Altı bu şekilde çıkarınca şöyle gözüküyor mu? Bunu da buradan alıyorum gevşetip. Bu da bu şekilde tek parça. Yatağımızı yerine koyuyorum. Minderimizi buradan çıkartıyorum. Dolabın altından ve bunu da yerine koyuyorum. Ve üzerine nevresimimizi serip yatak olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Olay bu. Gel bir tane. Burayı yatak olarak kullanabiliyoruz. Eski yatağımızdan tek farkı buranın masaya dönüştürülebilir olması ve eski yatağımızda şuradan itibaren kapalı, altını dolap gibi kullanabiliyorduk. Bunda artık kapaklı dolap oldu kenarları.
Yatağımız yüz otuz santime, yüz seksen yedi santim. İki kişi çok rahat sığıyor burada. Şöyle göstereyim. Ben bir yetmiş dokuzum boyum. Çok rahat sığıyor. Burada tavan havalandırmamız var. Sinekliğimizi görüyorsunuz. Burası acil çıkışlı. Olur da bir şey olursa diye direkt açıp yukarıya çıkabiliyorsunuz şu şekilde. Ya da yukarıdan aşağı inebiliyorsunuz. Aynı şey.
Ortası da fazla ölmesin diye az önce gösterdiğim dolabı yaptık altına. Şu şekilde uzanıyorum.
Burada arkaya geçiş için bir adet kapak var. Buradan arka tarafta bir şeye ihtiyacımız olduğunda buradan geçebiliyoruz.
Bagaja geçiş için.
Gördüğünüz gibi ayağım aşağıya tam değmiyor. Şu kadar bir boşluk var. Başında hemen hemen aynı boşluk var. Gayet rahat. Eski yataktan boyu hiçbir şekilde kısalmadı. Sadece artık masaya dönüştürülüp oturulabiliyor. Bu şekilde arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlar kısmında belirtin. Sizce eski halimi, yeni halimi hangisi daha güzel olmuş? Yorumlarınızı bekliyoruz.